İyi günler arkadaşlar. Selamünaleyküm hepinize. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de sorarsanız ben de çok iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Şimdi size yeni bir video ile karşınızdayım. Trendyol'dan 16 tane baza ayağı aldım. Hep birlikte paketimizi açalım. 12 santim yükseklikte. Şimdi açalım paketimizi hep birlikte. Size bunları göstermek istiyorum. Evet, şöyle şunu şu tarafa şey yapayım. Gördüğünüz gibi. Bunlar çok iyi oluyor. Bazaları yükseltecek. Robotum var benim. Yeni robot aldım. O şimdi robot giremiyordu bazaların altına. O yüzden bunları aldım. Bu şekilde. 16 adet aldım ben. 16 adet 120 lira. Trendyol'dan aldım. Başka yerden bulamadım. Çok güzel bunlar. Uygun da fiyatları. Bunları size de göstermek istedim. Belki size de lazım olur günün birinde. Evet. 16 tane. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Bundan robot almıştım bundan önceki videomda. Ona da bakın. Yani daha iyi olur seyrederseniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler hepinize.
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi baza ayağı değiştiriyoruz. Siz de görün istedim. Eğer böyle bir şey yaparsanız siz de böyle yaparsınız. Bizden gördüğünüz gibi.
Tutuyorsun değil mi? Hı hı.
Çünkü bunun bacakları kısaydı. Bunları aldık. Bunlar daha güzel, yüksek olacak. Robot da rahat rahat hiç altına girecek. Girmiyordu robot.
Bu eskisiydi. Bu da yenisi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi baza ayağını değiştirdik. 12 santimlik yaptık. Şimdi deniyoruz robotumuzu. Giriyor mu diye. Kablo var. Kabloya takıldı.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler hepinize.